Şimdi bir rehberden dinlediğimde bilmediğim bir sürü şeyi öğreneceğim. Sonra bildiklerimi de size aktaracağım. Bu arada özellikle Şefik e, rehberimizin anlattığı şeylerden seçtik. Dondurmalarımızı aldık. Burada da otlanan minik hayvan dostlarımız var. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Merhaba, bugün kısa bir tura çıkıyoruz günübirlik. Ben de dedim ki sizlerle de paylaşayım. London Turks ailesi olarak U K Gezi ile birlikte rehberimiz Şefik Bey yani. Onunla birlikte bir tur düzenledik. Ben size bir kısa London Turks'ten de bahsedeyim. Daha sonra da turumuzu anlatayım. London Turks, Serdar'ın yani eşimin kurduğu bir platform. Daha sonrasında yani Instagram sayfasıydı aslında ama şu an hem uygulaması hem web sitesi olan, aynı zamanda WhatsApp grubu olan büyük bir oluşum gibi düşünebilirsiniz. E, amacı aslında İngiltere'de yaşayan Türkleri bir araya getirmek. Onlar yani hep birlikte bir şeyler yapabilmek, birbirimize bir şeyler katabilmek. Yurt dışında yaşamak tabii farklı bir yani duygu durumu getirdiği için hani birbirimize destek olabilmek, yardımcı olabilmek amaçlı kurulmuş bir platform olarak düşünebilirsiniz. Normalde aslında Serdar başka etkinlikler de düzenliyordu. Ben hani ona yardımcı oluyorum sadece. Örneğin kahvaltılar, network etkinlikleri gibi. E, bu sefer de dedik ki bir gezi düzenleyelim. Gideceğimiz rota, hemen şuraya yazıyorum, Bath ve Cotswolds e, temelli oluşan bir rota aslında. Şimdi kısa bunlardan bahsettikten sonra e, şeyi de söyleyeyim size. Rehberimiz de Şefik Bey. O da alanında uzman. Yıllardır tur rehberliği yapan birisi kendisi. Buralara Instagram'ını bırakıyorum. Bence kesinlikle onu da takip etmelisiniz buralara gelmeyi ve birileriyle gezmeyi düşünüyorsanız. E, biz şimdi ilk önce Bath'a doğru gidiyoruz. Gittiğimiz yerlerden zaten kısaca size bahsedeceğim neler var neler oluyor diye. Günü vlogluyor olacağız.
Romalılar buraya gelince gerçekten buraya bir medeniyet getirdiler. Ve burada dört yüz on yıl kaldılar. Yani dört yüz yıla yakın kaldılar. dört yüz on yılında ayrıldılar buradan.
Böyle bize özel kulaklıklarımız var. Bir de doğrudan dinleyebilmemiz için cihaz var. Bunu açacağız. Gittiğimiz yerde üç yüz metreye kadar zaten çekiyormuş. E, rehberimizin zaten üç yüz metre aralığında olup duymamız gerekiyor. O yüzden e, bunları takıp dinleyeceğim. Ben daha öncesinde de buraya gelmiştim. Hem e, dil okulundaki arkadaşlarımla hem Serdar'la da gelmiştim Bath'a. Gerçekten çok güzel bir şehir. Ama eminim ki şimdi bir rehberden dinlediğimde bilmediğim bir sürü şeyi öğreneceğim. Sonra bildiklerimi de size aktaracağım. Şimdi bunları hazırlıyoruz ve birazdan da Bath'ta iniyoruz.
seksen yedi nokta altı olacak.
Burası Jane Austen'ın ilk kez Bath'a geldiğinde kaldığı otelmiş. Şöyle ki Jane Austen biliyorsunuz İngiliz edebiyatı ve dünya edebiyatı için oldukça önemli birisi. Şöyle. Kendisinin bu arada burada müzesi de var. Biz daha önce burada dil okuluna geldiğimizde arkadaşlarıma gelmiştik ama şu an şey içerisine dahil değil, tur içerisine. Tavsiye eder miyim? Güzeldi ama öyle yirmi beş pound muydu fiyatını tam hatırlayamıyorum ama bence çok da detaylıca güzel yansıtamamışlar diyebilirim. Şimdi burası da Sally Lunns diye geçiyor. Burada yemek de yiyebiliyorsunuz. Biz daha önce gelip beş çayına katılmıştık. Buranın en eski aslında evi, Bath'ın en eski evi burası. bin altı yüz seksen yılından kalma. Burada her yer tarih kokuyor. Mesela kenarda bin sekiz yüz elliden kalma bir dondurmacı var. Şöyle göstereyim. Şu taraf Roma hamamlarının olduğu bölüm.
Şu gördüğünüz e, basamaklar yapay basamaklar tabii ki. Bunu neden yapmışlar biliyor musunuz? Daha köprü yokken vardı bunlar. Çünkü o suyun debisini, hızını ayarlayabilmek için yaptıkları bir şey, bir işi vardı. Onun gibi o böyle kalın yün şeyler vardır. Hala böyle çok satar. Ve İngiliz kumaşı diye geçer, Cotswold kumaşı diye.
Buralar gerçekten harika ve böyle bir yandan da rehberden, e, Şefik Bey'den de buraların nasıl olduğunu, neler olduğunu ondan dinliyoruz. O yüzden daha da büyüleniyor insan. Bath aslında buranın eskiden, e, lüks dönemini yansıtırmış ve buraya zenginler yerleşirmiş. E, dolayısıyla da burası bir statü olarak da görülürmüş. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Bu nehir, adını unuttum, yazdım buralara. Ee, bu nehirin de debisini ayarlayabilmek için böyle yapay merdivenler yapmışlar. Ee, çok şiddetli aktığı için aslında. Hemen size de göstereyim.
O yüzden oraya böyle kırmızı bir halı sererler.
Şimdi Bath'ta kısa bir gezi yaptık.
İşte standlar falan güzel kurulur.
Burayı diğer yerlere göre biraz daha kısa tuttuk. Daha çok Cotswolds'ta, oradaki köylerde vakit geçirebilmek için.
Ee, gelen işte artistler orada hani basına tanıtılır, poz verilir falan.
Size nasıl geçtiğini biraz anlatayım.
Onun yapıldığı yerdir Leicester Square.
Ee, tabii Jane Austen'dan bahsettik. Biliyorsunuz e, ünlü İngiliz yazar Jane Austen e, yaklaşık ölümüne kadar altı eser vermiş ve bunlar da aslında e, dünya klasikleri de arasında. Hepsine film de çekilmiş diye biliyorum. Bunun yanı sıra buradaki aslında Georgian mimarisini gördük. E, bu eski kireç taşından yapılma evleri gezdik. E, gerçekten böyle şehrin kendine ait bir böyle büyüsü var ve şeyi hissediyorsunuz. Buranın kendine ait o yapı tarzını hemen hissediyorsunuz ve anlıyorsunuz. E, buraları gezdik. O nehirin adı neydi?
Avon.
Ha, o şelale gibi akan yer.
Orası işte o nehrin
Ha, Avon diye geçiyor, tamam. E, Avon Nehri'nin e, buradaki uzanan koluna gittik. O kat kat gördüğünüz e, aslında bölüm. Orası da çok büyüleyici ve güzel manzaraları olan bir yer. Şimdi de tekrar döndük. Sıradaki durağımız ne?
Castle Combe.
Castle Combe. Castle Combe'a doğru gidiyoruz. Yoldayız ama buradan hemen böyle küçük e, sürprizler aldık misafirlere. Size onu göstereceğim. Ben kendim önce aldım. Size önce onu göstereyim. Ben gittiğim yerlerden coin almayı çok seviyorum. Şöyle göstereyim hemen size de. Şu şekilde böyle üzerinde Jane Austen var. Bu tarafını da göstereyim, arka tarafında. Arka tarafında da böyle Bath diyor, yazıyor. Böyle coin oluyor bunlar. Ağır bir şeyler, materyalleri var. Daha önce gittiğim yerlerden de almıştım. Biz bir de böyle şey yapıyoruz. Evde gittiğimiz yerlerden de küçük anılar biriktiriyoruz. Bunu da o anı köşesine koyacağım. Sonra misafirlerimiz için de şu magnetlerden aldık. Şöyle göstereyim. Böyle tatlış mini bir magnet. Üç tane. Bunu da şimdi otobüste yeni durağa doğru giderken, e, Castle Combe'a doğru giderken e, küçük bir quiz yapacağız. O quizde de bilenlere öyle minik bir hatıra hediye olarak kalacak. Herkes beni duyuyorsa başlıyorum. Süper. Bath şehrinin en bilinen yapılarından biri olan Royal Crescent hangi tarzda inşa edilmiştir? <laughs> Okay. El kaldırıyoruz aynen. Doğru, Georgian'dı doğru cevap. Böyle minik bir magnet hediyemiz var senin için.
Bravo.
<laughs> Bu arada özellikle Şefik e, rehberimizin anlattığı şeylerden seçtik. Dinledik mi diye aynen. <laughs>
Bir daha dinleyin diye bak.
Sonrakinde kulakları açıyoruz. Sıra, sıradaki sorumuz. Hazır yolda gideceğimiz yere doğru ilerlerken bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra da vardığımız yerle ilgili bir kısa böyle yine araştırma yaparım. Bilgiler taze olunca güzel oluyor. Zaten yaklaştığımızda da Şefik Bey bize hani nereye gidiyoruz, orada neleri göreceğiz diye bahsediyor. O açıdan da iyi oluyor.
Devam.
<laughs> Devam. Şimdi size ilginç bir yer göstereceğim. Burası Cotswolds'un ortasında bir yer ve böyle yiyecekleri hazırlamışlar. Arkaya doğru çevireyim, daha rahat olur. Kekler, çörekler ve içecekler vesaire var. Buraya fiyatlarını yazmışlar ve sadece hani cash kabul ettiklerini söylemişler ve buradan içeri para atabilirsiniz, size güveniyoruz demişler. Cotswolds'ta böyle mini kafe var ve gerçekten size güvendikleri için bu şekilde açık bırakmışlar. Siz istediğinizi aldıktan sonra ücretini şuradan içeri atıyorsunuz. İnsanların birbirlerine hala güvenebilmeleri harika değil mi orası için? Gerçekten öyle. Zaten sezonda oldukça kalabalık oluyor. Hem park yeri bulmanız hem de fotoğraf çekinmek için boş yer bulmanız biraz zor olabiliyor. Biz daha böyle kış sezonunda gelmiştik Serdar'la. O dönem bu kadar kalabalık değildi tabii. Burası İngiltere'nin masallar diyarı olarak da biliniyor. Herhangi bir yerde trafik levhası, herhangi bir tabela görmeniz de mümkün değil. Dolayısıyla aslında köy ruhunu korumuş. Kendinizi gittiğinizde orta çağdaki bir zamanda gibi hissediyorsunuz gerçekten. Ta ki o yeni arabaları görene kadar. Şimdi buradaki kilise maalesef şey alınmış restorasyona. O yüzden etrafı böyle kapalı. Şöyle bir kilise. Burada hep kiliselerde böyle donate köşeleri oluyor, bağış yapabildiğiniz. Buradan minik şeylerden satın alabiliyorsunuz. Umarım sesim geliyordur. Buradaki minik ürünlerden satın alabiliyorsunuz ve kiliseye bağış yapmış oluyorsunuz. Ödemenizi de şöyle hallediyorsunuz. Burada kiliselerde oldukça yaygın.
Şimdi size bu church'ün içindeki bir saat var, onu göstereceğim. Bu saat aslında on beşinci yüzyıldan kalmış ve hala çalışıyormuş. İngiltere'nin en eski mekanik saatlerinden biri olarak geçiyormuş ve sadece saati gösteriyor, yani dakikayı göstermiyor. Ve kendisi sadece de ağırlıkla çalışıyormuş. Şimdi başka bir bölüme geldik. Buraları size göstermek istiyorum çünkü harika gerçekten. Şöyle bir manzara. Böyle. Demin şuradaki kilisenin bahçesinden çıktık. O kilise de restorasyondaymış. İçini bir hızlı gezdik ama dışarıdan göremedik. Oranın bahçesinden de bu bölüme çıktık. Böyle oldukça geniş bir yer. Burası restoran değil mi aşkım? Alt tarafı bir otel değil mi burası?
Şurası restoran galiba. Aynen, tümü de otel.
Kalanı da otel. Buranın meşhur otellerinden bir Swan Otel var. Bir de burası galiba böyle.
Ha, bay, o da şeyde Bibury'de.
Aynen, o Bibury'de. Böyle.
Ee, içerisini göstermediği için çok güzel kullanılıyordu yani. O yüzden bu camlar özeldir bakın.
Bu dalgalı olan bölümler dışarıdan da görünmediği için oldukça tercih ediliyormuş eskiden. Rehberimiz onu anlattı.
on dördüncü yüzyılda kral tarafından
Burası market bölümüymüş. Pazar günleri de kuruluyormuş. Buradan aynı zamanda pazar için toplanıldığında rahip de buradan vaazlar veriyormuş. Aynı zamanda da ticarethane olarak kullanılıyormuş. Kuşlar cıvıl cıvıl.
Hocam bu ayakkabıyı ben özel aldım. Gerçekten. Çünkü ben günde on beş bin yirmi bin adım atıyorum. Ama içerilerde falan da okullar var yani.
Şimdi Castle Combe'daki küçük gezimizi tamamladık.
Biz şu an biraz daha şeyden geliyoruz.
Bibury'e doğru. Bibury diyen var. Bibury galiba doğrusu. Bibury galiba doğrusu. Ee, oraya doğru gidiyoruz.
En kötü Bete gidip geliyorduk lisede.
Öyle atıştırmalıklarımızı yiyoruz otobüsten. Böyle yerlerde en güzel tarafı da herkes birbirine bir şeyler uzatıyor. Evde hazırladığı sandviçlerden, yaptığı atıştırmalıklardan falan. Şimdi bize de öyle yan taraftan kraker falan geldi. Yanımızda da meyveler var. Onları yiyip e, bir saatlik yolumuz var. Bibury'e doğru geçiyoruz. Şimdi e, Bibury'e geldik. Burada bir tane hediye dükkanına giriyoruz. Küçük bir mola verdik. Şimdi buradan yine bir iki tane böyle hem sürpriz bir şeyler alacağız misafirler için. Hem de yine kendimize de bir an alacağız. Gelin birlikte bakalım.
Bibury'de mutlaka görmeniz gereken yerlerden bir tanesi Swan Hotel. İlla ki şeye denk gelmişsinizdir. İngiltere'nin en güzel oteli diye bir manzaraya. Orayı birazdan sizlere göstereceğim ama şimdi şu ileri bölümde de böyle güzel evler ve bir nehir var. Oraya doğru gidiyoruz. Oradan görüntülerle devam edelim. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi o Swan Otel'e doğru gidiyoruz. Bu meşhur evlerin olduğu bölüme baktıktan sonra böyle kendime çevirip anlatayım. Burada bir Japon prensi daha önce yaşamış. O yüzden Japonlar da çok sık burayı ziyaret ediyormuş. Ee, zaten normalde de turistler için oldukça e, odak noktası olan bir yerken Japonlar özellikle burayı çok merak edip geliyorlarmış. Ben buralara bir yerlere buranın tam böyle görünümlü fotoğrafını da koyayım. İlla Instagram'da denk gelmişsinizdir. Zaten hani Cotswolds köyleri e, hep popüler olan, Instagram'da hep reel'ları çekilen e, bir köy diye söyleyeyim. Bunların hepsi farklı farklı köyler aslında. O yüzden Cotswolds diye geçiyor. Bakın size kimi göstereceğim. Bir misafir ziyaretçi. <laughs> Buraya doğru geliyor. Burada da otlanan minik hayvan dostlarımız var. Pek minik değiller gerçi ama. Ha, işte şey söylüyordum. Dolayısıyla Japonların sık sık uğrak noktasıymış burası. Merak edip uğruyorlarmış. Cotswolds adı aslında birçok farklı köyü barındırıyor. Şu an mesela bizim bulunduğumuz Bibury. Bundan önceki yer de normalde Cotswolds'a giriyordu. Benzer yapıları, benzer tarihleri görebiliyorsunuz. Bir minik birbirlerinden biraz daha farklılar.
Nerelere uğrayabileceğinizi gösteren küçük bir rehber yapmışlar. Şimdi gelin sizi Water'a doğru götüreyim. Oldukça kalabalık. Ben özellikle bir de bir önceki gelmemize göre de kıyaslayabiliyorum. Ona göre bayağı kalabalık ki bu arada bugün de hava çok iyi değil. Ama mevsimsel olarak insanlar muhtemelen çok turistik e, açıdan geldiği için işte Londra taraflarına, İngiltere'ye vesaire. O yüzden ziyaretçisi de çok. Çünkü biz Mart ayında geldiğimizde de havalar yine biraz böyleydi ama bu kadar kalabalık değildi. Buralarda da böyle çok tatlı kafeler var yol boyu. Şuranın sonundan da böyle dönüş sağlayabiliyorsunuz.
Turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bundan sonraki turlarımıza katılmak için London Turks'u Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Kısa bir reklam arası. <laughs>
Ben bir dondurma istiyoruz canım ya. Şurada var mı?
Tamam, alalım kocam.
Gel bir dondurma alalım. Ama burada dondurma.
Bir de size ne anlatacağım. Aa, ördeklere bakın. Çok güzeller. <laughs> Ee, bir de ne anlatacağım. Şimdi aramızdan birinin, turdan bir kişinin, Belgin Hanım'dı galiba değil mi?
Hı hı.
Onun doğum günüymüş. Biz de ona bir önceki duraktan lavantalı çikolata aldık böyle. Tatlı olsun diye. Şimdi dönerken yolda onun doğum gününü de kutlayacağız. Öyle bizim için de tatlı bir sürpriz oldu. Umarım o da beğenir. Bakalım. Buradan dondurma alacağız.
Ama bizim grupta.
Hadi bakalım. Aa, burada bir sıra varmış. Sıraya dahil oluyoruz. Menüsü şöyle. Salted caramel alacağım galiba ben. Sen ne alacaksın aşkım?
Um, mint chocolate chip, vanilla.
Salted caramel.
Yeah, that's enough for me. Thank you so much.
Perfect.
And can I please get vanilla and mint chocolate chip, please, in a cone again?
Vanilla and mint chocolate chip. Vanilla, mint chocolate chip.
Perfect.
There you go. So get licking that one.
Thank you very much. Mm-hmm.
Right.
Dondurmalarımızı aldık.
Tam dondurmaları alırken trajikomik bir şey yaşadık. Demin anlattığım işte hani Belgin Hanım'ın doğum günü vardı. Onun için böyle kutlayalım diye bir çikolata aldık falan demiştik ya, böyle lavantalı falan. Hem bu taraflara da özel olsun diye. Tam o sırada sıranın ön tarafında Belgin Hanım'la arkadaşları vardı. Sonra biz de tam o sırada sıranın ön tarafında Belgin Hanım ve arkadaşları vardı. Ve dedi ki vegan ne seçenekleriniz var? İşte sadece şu mu var? Bu, bu da vegan mı falan. Biz öyle harika. Çünkü vegan <laughs> çikolata almadık.
Çikolata da bu.
<laughs> Aynen. Çikolatayı da göster.
Lavantalı sütlü ama.
Aynen ama sütlü. Dedik ki neyse artık niyetimiz iyi. Üzüldük. Şimdi burada da her yer kapanıyor hemen beşte altıda. O yüzden böyle tekrar minik bir hediye alabileceğimiz bir yer de yok. Umarız beğenir. Sevdikleriyle paylaşır diyelim. <laughs>
Thank you.
Biz de dondurmalarımızı aldık. Böyle nehir boyu yürürken yiyoruz. Serdar da benimle dalga geçiyor. Diyor ki martı yoktur umarım diye. <laughs> Bir önceki vlogu izleyenler bilir. Aynen şey o ne vlog diye koymuştuk onu.
Martı kapmıştı.
Güney İngiltere turu vlogunu izleyenler bilir. Benim dondurmam martılara yar olmuştu ama. Gerçi onlara da yar olmamıştı. Onlar da yiyememişti.
Bunlar da yemedi.
Öyle yere doğru gitmişti yani. Bunu yiyorum ama.
Al.
İyi ki doğdun. Mutlu yıllar bence.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizden de böyle küçük bir hediye sizlere.
Çok naziksiniz. Ay çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi dönüş yolundayız. Ee, yaklaşık bir buçuk iki saat kadar yolumuz var. Tekrar Hyde Park Corner'a gideceğiz. Orada hepimiz ayrılacağız. Ee, çok güzel böyle bir çekiliş de yaptık tekrardan. Onun dışında mini duyurularımızı yaptık. Ee, burada çektiğimiz fotoğrafları da London Turks'ın sayfasında kaydırmalı olarak paylaşmış olacağız. Siz bu videoyu izlediğinizde hatta çoktan paylaşmış oluruz. Hiçbir problem yaşamadık. Ee, Şefik Bey sağ olsun bize çok güzel anlattı etrafı. Ee, bir sürü yerle ilgili tarihi anlamda da bilgimiz oldu. Çünkü genelde geziyoruz ama böyle bilmeden gezebiliyoruz. Öyle güzel bir etkinlik oldu. London Turks ailesi olarak ilk e, gezi etkinliğimizdi ama bence harika geçti. Ne diyorsun?
Güzel geçti. Valla iyi geçti bence. Ee, bir aksilik çıkmadan tamamladık. Böyle etkinliklere zaten aksilik çıkmaması gösterge bence.
Aynen. <laughs> Aynen.
O yüzden mutluyum.
Biz de mutluyuz. Umarım siz de videoyu izlediğiniz için mutlu olmuşsunuzdur.